Merhabalar, bugün sizinle kaynaklarımızı şöyle bir karıştırdık ve öte gezegenlerde yaşam ararken neden sadece suya bakmanın artık pek de yeterli olmadığını konuşacağız.
Evet.
Görünen o ki kara parçalarını, yani bildiğimiz anlamda kıtaları bulmak kritik bir mesele haline gelmiş.
Aynen öyle.
Ana sorumuz da şu aslında, acaba bu gizli kıtalar uzaylı yaşamını bulmanın anahtarı olabilir mi? Ne dersiniz?
Bu çok çok yerinde bir soru. Kaynaklarımızda da altı çizilen temel bir problem var. Su dünyası yanlış pozitifleri denen şey.
Yanlış pozitifler.
Evet, yani şöyle düşünün, bir gezegen var, tamamen derin, kocaman okyanuslarla kaplı.
Hı hı.
Atmosferinde oksijen gibi bir gaz buluyoruz. İlk başta yaşam diyebiliriz, değil mi?
Tabii ilk akla gelen o olur.
Ama işin aslı öyle olmayabilir. O oksijen belki de volkanlardan çıktı ya da suyun yıldız ışığıyla parçalanmasından oluştu.
Anladım.
Ve o devasa okyanuslar bu gazı yuttu. Yani biyolojik bir kökeni yok aslında. İşte bu noktada yüzeyde açıkta duran kara kütleleri var mı yok mu bunu bilmek.
Çok önemli hale geliyor.
Kesinlikle bu yanıltıcı sinyalleri elemek için, gerçek yaşam belirtilerini aramak için şart.
Anlıyorum. Yani aslında olay şuna benziyor. Bir hazine haritasında sadece X işareti var demek yetmiyor. O X'in olduğu yerdeki arazi nasıl, yani etrafta ne var, onu da görmemiz lazım. Gerçek hazine orada mı anlamak için.
Çok güzel bir benzetme, aynen öyle.
Peki ama bizden ışık yılları uzaktaki bir gezegenin yüzeyinde kara olup olmadığını nasıl anlıyoruz? Bu ışıkla ilgili bir şey sanırım, yansıyan ışıkla.
Tam olarak öyle. Farklı yüzeyler, yıldızlarından gelen ışığı farklı şekillerde yansıtıyor, bildiğiniz gibi.
Evet.
Kaynaklarımızdaki analizler de mesela Amerika'daki Jeoloji Araştırmaları Kurumu'nun USGS spektral verilerine dayanıyor. Bu veriler çok ilginç şeyler söylüyor.
Ne gibi?
Mesela çöl kumu gibi hani bildiğimiz kara yüzeyleri görünür ve mor ötesi ışıkta pozitif eğimli bir yansıma grafiği veriyor. Yani ışık dalga boyu arttıkça yansıma artıyor gibi düşünün.
Tamam.
Ama sıvı suyun grafiği neredeyse dümdüz, buz ve kar ise tam tersi negatif eğimli. Aşağı doğru iniyor grafik.
Vay canına, yani bayağı belirgin farklar var.
Evet, çok belirgin. Adeta yüzeyin kendine özgü bir spektral parmak izi bu.
Parmak izi gibi.
Aynen ve işin iyi tarafı ne biliyor musunuz? Yapılan hesaplamalar gösteriyor ki 8 metrelik yani günümüzdeki büyük teleskoplar ayarında bir teleskop bile bu ince farkları yakalayabilir.
Gerçekten mi?
Yıldızın o parlak ışığından ayırt edebilecek kadar hassas yani. Evet, potansiyel olarak evet, tabii ki zorlu bir iş ama teorik olarak mümkün.
Bu müthiş bir haber. Demek ki bu yöntemler NASA'nın planladığı Yaşanabilir Dünyalar Gözlemevi, yani HHWO gibi gelecekteki devasa uzay teleskopları için de sağlam bir bilimsel zemin oluşturuyor.
Kesinlikle. Kaynaklar da tam bunu vurguluyor. HWO'nun hedefine en az 25 tane potansiyel yaşanabilir öte gezegeni doğrudan görüntülemek.
Evet.
Ve işte sizin bahsettiğiniz bu kara tespiti algoritmalarını atmosferdeki oksijen gibi biyo imzalarla birlikte kullanacaklar. Amaç o yanıltıcı su dünyası senaryolarını elemek.
Çok mantıklı.
Elimizde şu an 6000'den fazla doğrulanmış öte gezegen adayı var. Bunların 300 kadarı karasal, yani dünya benzeri kayalık, 1750'ye yakını da süper dünya dediğimiz dünyadan büyük ama Neptün'den küçük gezegenler.
Muazzam bir sayı.
Devasa bir havuz. İşte bu havuzda sadece suya değil, aynı zamanda kara parçalarına da bakabilmek, yaşam arayışımızı çok daha sağlam bir zemine oturtacak.
Hı hı.
O yüzden mesela TRAPPIST bir sistemi çok popüler biliyorsunuz veya Kepler'den kalan adaylar ya da James Webb'in baktığı JJ9827d gibi gezegenlerin yüzeyinde ne var ne yok, işte bu büyük bir merak konusu şu anda.
Anlıyorum. Ve sanırım gelecekteki teleskoplar, özellikle de o gelişmiş koronagraf denen yıldız ışığını perdeleyen aletlerle, hatta belki yıldız gölgelikleri gibi daha da ileri teknolojilerle bu uzak dünyaların yüzeylerini sadece kara var mı yok mu diye değil, belki daha detaylı haritalayabilecekler, öyle mi?
Evet, evet. Umudumuz o yönde. Kara tespitiyle atmosferdeki yaşam izlerini birleştirmek işte bu, dünya dışı yaşam kanıtına ulaşma yolunda gerçekten heyecan verici bir eşik, bizi oraya taşıyabilir.
Kesinlikle çok heyecan verici.
Peki tüm bunlar sizin için ne ifade ediyor dinleyicilerimiz için? Şunu bir düşünün, önümüzdeki 10 yıllarda geliştirilecek bu yeni nesil gözlem araçları. Sadece okyanuslarla kaplı olmayan, üzerinde belirgin kara parçaları bulunan dünyaları tespit etmekle kalmayacak belki de.
Evet.
Belki de tabii bu büyük bir belki ama eğer varsa bu kara parçaları üzerinde gelişmiş olabilecek teknolojik izler ya da karmaşık biyolojik yapıların işaretleri bunları bulmamızı sağlayabilir mi?
Wow.
İşte bu üzerinde düşünmeye değer oldukça ufuk açıcı bir soru, öyle değil mi?